Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda ne zaman doğdun? Cümle cümle ilerliyoruz biliyorsunuz. Kısa kısa her bir cümle için ayrı video çekiyorum. Gramer konularına ayrı sonra değineceğiz. When İngilizce'de ne zaman demek? When were you born? Ne zaman doğdun? Şimdi Türkçe'de karşılığı nasıl oluyor? Tek tek her zaman e, kelime kelime karşılığı olmayabilir ama burada bir uyum söz konusu. Burada you sen, senden dolayı Türkçe eklemeli bir dil olduğu için, İngilizce'de eklemeli bir dil olmadığı için e, karşılığı her zaman olmuyor ama burada bu cümlede şöyle bir karşılık görüyoruz. Açıklama yapabiliyoruz. Her zaman bu şekilde mantıklı olmayabiliyor. E, senden dolayı doğmak normalde born hem mastar eki almış hali doğmak hem de buradaki zaman bildiren bir yardımcı fiiller were, okunuşu were bunun. Bu bize geçmiş zaman olduğunu belirtiyor. İngilizce'de on üç tane zaman var. Şimdi doğrudan her bir zamanın Türkçe'de gramer olarak karşılığı yok ismen ama İngilizce'de birden fazla geçmiş, birden fazla gelecek zaman var. Bunları yeri geldikçe değineceğiz ama şimdilik bunun da bir geçmiş zaman yardımcı fiillerinden biri olduğunu bilsek yeterli. Çok detaya girmeye gerek yok şimdilik. Türkçedeki karşılığı cümlenin ne zaman doğdun? Bir dil öğrenirken, yabancı dil öğrenirken öncelikle mesela bizim ana dilimiz Türkçe olduğu için, Türkçe'ye göre öğrendiğimiz için İngilizcenin, İngilizce'deki cümlelerin Türkçedeki karşılığını öncelikle öğrensek daha kolay olur. E, gramer konuları her zaman her ne kadar kuralları açıklasa da e, yeterli olmayabiliyor anlaşılması için. Nasıl yeterli olmayabiliyor? Çünkü o dilin bütün kurallarına hakim olana kadar tam olarak anlayamıyorsunuz. Bütün kuralları öğrenmekte bir, bir ya iki yıl olabiliyor, alabiliyor. E bundan dolayı başlangıç olarak e, kurallara çok fazla takılmadan öncelikle e, bir İngilizce cümlenin Türkçedeki karşılığını bilmeniz e, daha doğru oluyor. Kurallar zaman içinde yerleşiyor. Bütün kuralları öğrendikçe bir iki yıl içerisinde yerleşiyor. Were geçmiş zaman yardımcı fiillerinden biri dedik. E, you olduğu için were kullanılıyor. Gramer detayına sonraki videolarda yine değineceğim. Kısaca burada bahsedip geçiyorum. When were you born? Ne zaman doğdun? Karşılığını bilsek yeterli diyoruz. Ne zamanın burada karşılığı when.
Geriye Türkçe'de görüyorsunuz bir tane kelime kalıyor ama o bir kelimenin Türkçedeki, İngilizce'deki karşılığı üç tane kelime. Hem mastar hali born dedik hem de yardımcı fiilden dolayı doğdu anlamı katıyor. Nasıl oluyor bu? İşte bu doğdu anlamını were, do'yu were katıyor. Bir de burada senden dolayı en geliyor. Aynı şekilde. Şöyle yapalım. You'dan dolayı you'dan dolayı en geliyor burada. Were'den dolayı da do geçmiş zaman iki. Bizde geçmiş zamanda ne ekleri var? The, di, do, do gibi gidiyor. İngilizce'de bu bizdeki eklerin karşılığı olarak ne var? Yardımcı fiiller var. O yardımcı fiillerden birisi de were. Cümlemiz bu kadar arkadaşlar. Tekrar ede de, bol bol tekrar ede de bunları yerleştirecek. Bunlar tabii ileri seviye olanlara basit gelebilir ama hiç bilmeyenlere göre anlattığımız için bu ilk videolar biraz basit gelecek A bir seviyesi olarak. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Siz yine videoda tekrar edip durdurup kendiniz de söyleyerek daha önceki bahsettiğim yöntemle tekrar yaparsınız. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Bize buradan Instagram adresi verdim. Bir de YouTube üzerinden de yazıp sorularınızı sorabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.